Aydın Artır'la faydalı işlerde LED TV'yi, burada gördüğümüz LED TV'yi duvara takacağız. Salonun bu köşesindeki duvarda televizyon sehpası vardı. Duvar aparatlarını buraya ayarlayacağız. Oturma bölümümüzde tam karşısında bu koltuk. İlk önce biz yapmamız gereken şey televizyonun tam orta yüksekliğini koltuktaki göz hizasına getirmemiz. Sağlıklı ve rahat bir televizyon seyretme için. Burada bizim göz hizamızı şuradan aşağı doğru metre tutup metreyi açıp göz hizamızı buradan ölçüyoruz. Göz hizam benim burada 105 santim. Şimdi karşı duvarda da buradan 105 santimi alıp şuraya bir nokta koyuyorum, çizgi. Daha sonra televizyonun duvar dengesini sağ ve sol kapının tam ortasına gelecek şekilde burayı ölçüyorum. Şuraya bir orta işareti koyuyorum. Bu televizyonun aparatı. Şu da takılacağı yer. Bu da alt dayanak televizyona dayanacak. Şu parçayla bizim hiçbir işimiz yok. Bu iki tane parça duvara taktığımızda şöyle gelip böyle oturacak. Bunun şuradaki vidanın 3 santim üstünde oluyor orta vida. Bu televizyon 60 santim yüksekliğinde. Şu da 27. Aşağıdan ölçtüğümüz zaman 27 santim. Demek ki biz 28, 28,5 hesap edeceğiz. Aşağı doğru. Şimdi buradan 105 santimi ölçtüğümüzde 105 santimin 60 santimin ortasına denk geliyor. Demek ki 30 santim. O zaman 1,5 santim aşağıya şuradan bir çizgi çiziyoruz. Deminki aldığımız ölçülerin 1,5 santim altında. Ne yapıyoruz? 105'ten 1,5 santim aşağıya iniyoruz biz burada. Şöyle tutuyoruz 105. 103'e buraya işaret koyuyoruz. Şimdi getirir misin? Televizyonun bu aparatların içinde şöyle bir şema çıkar. Bu şemanın içinde televizyon modellerine uygun şöyle iki tane, şöyle iki tane, bunlar yukarıdaki şu oklarla birbirine hangisi takım olduğunu gösteriyor. Bizim televizyonumuza hangisinin uyum sağladığını anlayabilmemiz için televizyonun arkasına bunu getiriyoruz. Çevireyim televizyonu.
Bizim uyumlu olan aparatı bulmak için bakıyoruz. Şöyle. Bakın. Şuyla şu denk gelmiyor. Şunla şu denk gelmedi. Çeviriyorum. Bakıyorum ki şu ve şu. Şunun ok işareti aşağı iniyor. Vidanın ortasına geliyor. Buradan da ok işareti geliyor. Tam bunun ortasına denk geliyor. Biz şimdi şemamızda şu parçayı, şunu ve bunu kullanıyoruz. Diğerleri bizim için hiç önemi yok. Bunları karıştırmadan duvara bunları hedef alacağız. Bizim kullanacağımız parça şu ikisiydi. Bu ikisinin şu üstteki vidalardan tam olduğu yerden kağıdı katladım. Ve orta yüksekliği şuradaki aldığım yükseklik işaretine ayarladım. Orta çizgiyi de buradan tam şu kağıdın orta katlama yeri var. Zaten belli. Duvarda aldığım şu işaretlere göre ayarladım. Fakat 1 santim ben sola çekiyorum. Ev sahibinin isteğinden dolayı. Sonra sola doğru çektim 1 santim. Burada üst vidayı şuraya işaretledim. Bu çok önemli değil. En önemsiz olan, en az işçilik isteyen delik budur. Buraya bir tane delik deldik. Şimdi bu tarafı takmadan önce biz bu parçayı buraya oturtacağız. Şu parçayı buraya oturtacağız. Bunun üstü açıktır. Üstü açık olan kısım yukarı gelecek. Çünkü televizyonun klipsi buradan aşağı doğru inip şuradan kayıp aşağı doğru inecek. Televizyonun aparatlarının içinden çıkan kendi orijinal dübelleri ve kendi orijinal vidaları var. Işık geliyor mu? Şimdi burada bir tane dübeli takıyorum buraya. Ben bu deliği deldim ama nasıl ayarladım dübelin genişliğini onu da göstereyim. Şimdi şu matkabın duvar delme elmas ucudur. Şu elmas uç tek yönlüdür. Bunu getiriyorum. Şu dübelin ucundaki sabit, esneme yapmayan, ezilmeyen bölüme ölçüsünü ayarlıyorum. Üst üste getirip şöyle bakıyorum. Şu şekilde. İkisinin genişliği birbirine tam eşit gözüküyor. Bunu bu şekilde bu matkap ucu buna uyumlu. Bununla duvarı deldiğimde bu dübel yerine geçmekte sıkıntı yaşarsa tekrar matkapla duvarı şöyle hafiften bir salgı yaptırırım. Şöyle hafif oynatırım ve dübelin rahat geçmesini sağlar. Şimdi deldiğim bu deliğe bu dübeli oturtuyorum ve bakın en sonda geçmesi biraz zorlandı. Demek ki burayı biraz daha genişletirsem dübeli kırmadan çakabilirim. Eğer biraz daha sıkı çakmaya çalışırsam dübel ezilebilir, bozulabilir. Şimdi bu dübelin şu dip tarafında çıkıntılar koymuşlar. Onlar çok fazla ezilme yapmasın diye ben burayı biraz daha genişleteceğim.
Şimdi bunu elimde penseyle veyahut sağlam bir aparatla tam duvarın hizasına gelecek, sıfırlanacak şekilde burayı şöyle ezeceğiz. Bakın boyayı ezdi. Duvarla sıfır olmaya başladı. Aparatın yüzeyi de dümdüz olduğu için duvara sıfır oturması lazım. Tamam, dümdüz oldu. Şimdi bu aparatı yerine takacağız. Bunu dış vida olarak kullanacağım buraya. Zaten bu aparatın da burada üst kısmı ve alt kısmı diye netlendi mi? Bak üst ok işareti var ve alt diyor. Onu eğer şaşırırsanız bunu takıyoruz. Pul var mıymış? Pulsuz mu bu ürünler?
Hı hı.
Tornavidayla bu bir tane vidamızı takalım. Bu plastiklerin üzerinde yükseklik ayarı olması için şuradaki delikler aşağı ve yukarı doğru uzunlamasına olsaydı biz bunda yükseklik alçaklık ayarı yapardık ve işçiliğimiz daha kolay olurdu. Şimdi bizim hatasız işçilik yapmamız gerekiyor. Şimdi bu vidayı tek olarak taktık. Bu bu şekilde duruyor. Bunu dümdüz yaptık. Buradaki de işaretlediğimiz, şemaya göre işaretlediğimiz çizgi genişliği gösteriyor. Yüksekliğe işaret koymadık. Yüksekliği biz kendimiz ayarlayacağız. Şuradaki vidaya netliği al o da.
Hı hı.
Şimdi şemayı tekrar alıyorum hata olmasın diye. Bizim buradaki vidayı dıştaki vidaya almışız. Böyle tuttuğum zaman burada da dıştaki vidaya denk geldiğini görüyorum. O zaman biz bunun şuraya mesafenin genişliğini buraya işaret aldık ama yüksekliğini almadık. Bu yüksekliği de biz kendimiz ayarlayacağız. Dıştaki vida deliğinin tam ortasına buraya denk getirdiğimde bunun üzerine bir tane çubuk koyacağız. Sonra bu hamur tahtasını, ızgara tavasından hamur alma falan filan tahtası, bunu bunun üstüne koydum. Şimdi şunu buraya yapıştırdım. Bakın bu bu şekilde alttan üstten bunu tuttuğum zaman böyle dönmeli oldu, gördünüz mü? Ama buradaki ölçüsünü de kaybetmiyor. Buradaki ölçüyü standartladım. Burayı da oturttum. Bu böyle olursa, böyle olursa 1 milim, 2 milim hata verir. Alttan bu şekilde tuttum. Yüksekliğini ayarladım. Bunun üzerine telefondaki su terazisini çalıştırıyorum. Ve bunun üstüne şöyle koyuyorum. Şimdi su terazisi şu anda hatalı gösteriyor bakın. Aşağıda da 1.3 hata diyor.
4, 5. Evet. Şimdi tam 0, 0 oldu. İki elimle şunu tutuyorum. Kayma yapmasın diye. Ve bir kalemle şu duvarda sabit dururken bunun şu üstünü, yanını, üstünü çiziyorum. Biraz bu tarafa doğru alıyorum. Üst sabit. Şu üstünü şöylemesine çiziyorum. Burayı da şöylemesine çizdim. Aldığımız çizgi, üst çizgi, yan çizgi ve bunun şu ortasına, tam bunun ortasına şuraya, burada nereye denk gelirse bu çizgi hedef alacağız. Bakın şöyle yapayım. Şu üst çizgiyi oturttuğumuz zaman buradan da oradaki çizgiyi görüyorum. Tam şuradaki deliğin orta kısmından kalemi alıp yana doğru getirip şuraya işaretimi koydum. Demek ki bunu da buraya koyduğum zaman şöylemesine burayı şöyle çiziyorum. Şimdi hem şuradan biz işaret almış olduk, hem buradan işaret almış olduk. İkisini denk getirip matkapla deleceğiz. Bakalım denk gelmiş mi? İçeriden kare şekli gözüküyor. Evet, şimdi tam bunun ortasına şuraya noktamı koyuyorum ve buradan deleceğiz. Matkabımızı duvar delme ayarına buradan getiriyoruz. Duvar delme ayarında hem matkap ucu hem çekiç resmi gözükür. Demir delme ayarında sadece matkap ucu resmi gözükür. Duvar kırma ayarında ise sadece kırıcı uç resmi gözükür. Biz burada matkap ucu ve çekiç ucu resminin görüntüsünü şuradaki çıkıntıya, çevresindeki yuvarlaklara sadece bir çıkıntı koymuşlar. Buraya denk gelecek şekilde bu düğmeyi çevirdik. Ve buna duvar ucunu taktık. Ucunda elmas varsa şurasında yatay bir şekilde matkabı kesmiş de ortasında bir elmas varsa bu duvar ucudur. Bunu takıyoruz. Sonra biz bu duvarı ne kadar derinlikte deleceğimizi ayarlamak için şu hareketi yapıyoruz. Matkabımızdaki şu dekor olmuyor. Bu iş gören bir aparattır. Bunun ne yaptığını göreceğiz şimdi. Bunu buraya doğru boşa, şurayı gevşettim. İleri aldım. Ve dübeli şuraya koyayım şunu. Dübelimi matkabın şu ucuna ayarladım. Bunu da şöyle çevirdim. Bunun arkasına dayadım. Şimdi benim delme mesafe bu oldu. Şurayı sıkıyorum.
Burayı sıkınca artık bu ileri geri gitmez. Ben duvarı deldiğimde şu uç duvara dayandığında ihtiyacımız kadar duvar delinmiş olacak. Duvarı delerken de ilk önce elmasın ucunu tam işaretlediğimiz yerin ortasına denk getiriyoruz. Ondan sonra matkabı iki yönlü kontrol ediyoruz. Birincisi yukarıdan şu sağa ve sola gitmemiş olacak. Sonra yandan baktığımızda matkap aşağı ve yukarı durmamış olacak. Yandan bakıyoruz. Eğer iki şekilde de kontrolünü sağlıklı yaptıysak elimizi şuradan ittirerekten, şu sadece denge eli, arkadan ittirerekten duvarı deliyoruz. Yavaş başlıyoruz. İlk başlangıçta sağa sola kaymasın diye, yuva açsın diye. Şimdi yuvasını hazırladı. Doğru yuvayı buldu. Buradan aynı şekilde gidebiliriz. Hata vermedi. Bakın şimdi bu geldi, buraya dayandı. Ölçümüz tamam. Daha fazla gitmiyoruz. Şimdi bunu bir iki kere de içeride şöyle tozunu toprağını almak için yuvayı çok hafif rahatlatsın diye de bir iki kere ileri dışarı geri yaptık. Hatta şöyle birazcık da burayı genişletiyorum. Çünkü bizim dübel çok sıkı oturmuştu. Şimdi duvarımız tamam. Dübeli buraya elimle oturtuyorum ve yine aparatla taktık. Ve bunun duvarla dümdüz olana kadar bunu ezeceğiz yine. Duvarın sıvasını, boyasını ezecek. Ezdiği zaman dümdüz olacak. Çıkma olmayacak. Yani bunu buraya koyduğumuzda bakın duvara tam oturdu. Çıkıntı olmayacak. Şimdi vidamızı buradan takıyoruz. Şimdi buradaki vidayı, dış vidayı taktım. Bakın bu şu şekilde sağa sola doğru aşağı yukarı dönüyor. Bu da dönüyor. Burada şimdi ikisini de eşit yere paralel vidalayabilmem için bunu yine üstüne koyuyorum şunun. Şunu şöyle oturtuyorum. Bakın bunu da böyle yapıyorum. İkisi de düz duracak şekilde. Şimdi bunları şunu, şunu veya birini vidalayacağım. Bunların tam ortasından bir kalemle işaret koyuyorum buraya. Veya şöyle yapıyorum. Şunun tam ortasına şu şekilde yükseklik ayarı yapıyorum. Bunun da tam ortasına, şunun vida deliğinin tam ortasını buradan göz kararıyla ortalıyorum.
Ve şöyle de yapabiliriz. Biz aynı o yüksekliğe ilk önce bir vidayla şöyle bir vida ucunu biz olarak kullanacağım. Ve şunu şuraya tam ortadan bunu koydum. Tam ortaladığını hissettiğim anda bunu kaydırmadan duvara iz veriyorum. Şimdi bu tarafa da aynı işlemi yapacağım. Şu parçayı yine koyuyorum yukarı. Bunu da yukarı doğru ikisini de oturtuyorum. Ve şimdi bunları böyle tutarken şuradan bizi tam vida deliğinin tam ortasına ayarladım. Şimdi onu kıpırdatmadan yine iz veriyorum. Evet. Burada izimiz, burada izimiz var. Biz o izlerden matkap deliğini deleceğiz. Şimdi buralara elimde dübelleri oturtuyorum. Ve çekiç olsaydı elimde daha rahat olurdu bunları çakmak. Bizim televizyon takacağımız duvar eski yapı olduğu için, duvarlarda kara sıva olduğu için gayet sağlamdır. Bu televizyonu iki tane vida buradan, iki de vida buradan, 4 vida çok rahatlıkla taşır. Hatta beni bile taşır. Ama sıva alçısıyla yapılmış olsaydı belki ikişer tane daha vida takardım. Şimdi biz sadece bu vidaları taktığımız zaman diğer üstteki ve alttaki delikler boşta kalacak. Bu televizyonu bu şekilde montajı bitireceğiz. Şu vidaları oralara denk getirip takıyoruz. Bunu da takalım ve sıkalım bunları. Evet, onu da vidalamasını tamamladık. Şimdi son vida kaldı. Bunun vidalarını sağlamlaştırdık. Boşluk yapmayacak kadar çok aşırı sıkıp diş atlatmıyoruz. Gevşek de bırakmıyoruz. Şimdi burada benim iki tane buraya vidalar taktık. Üst boş, alt boş. Bizim burada bir avantajımız var. Bu avantaj şu. Televizyonu taktık diyelim. Biraz daha alçak olmasını istedik. Veya biraz daha yüksek olmasını istedik. O zaman buradan biz şunu ortaya değil de alt vida yeri olarak kullanırız. Yukarı bir delik daha deleriz. Ve daha sonra televizyon biraz yükselmiş olur.
Veya alçak olmasını istiyorsak, biraz yüksek geldiyse bunun yerini yukarı olarak kullanırız. Bu plastikler biraz daha aşağı iner. Bize bir 5 santimlik tolerans payı da sunmuş oluyor. Şimdi televizyonu yerine oturtalım. Şimdi bu televizyonun üstteki şu klipsleri, aparatları oradaki kanallara oturtacağım. Aşağıdakilerle işim yok. Onlar sadece denge sağlayıcı kendisi. Yaklaştır şöyle duvara doğru biraz sana zahmet. Bak şimdi bunu yukarıdan oturtacağım. Aşağı doğru oturdu. Aşağı doğru indiriyorum. Kendi kanalına oturdu. Tamamdır. Buradaki ayaklar da televizyonun dengesini sağladı. Şu anda televizyonumuz kullanıma hazır vaziyette. Televizyonun duvardaki taktığımız zaman duvarın eğimine göre televizyon hafif aşağı doğru bakıyordu. Biz televizyonun alt kısmının daha da ileri gidip yukarı bakmasını istediğimiz için şu desteği uzatmamız gerekiyor. O yüzden tornavida ile bunun içindeki vidayı söküyoruz ve şu şekilde duvarda çok az bir yukarı bakmasını daha istediğimiz için lastik pul buldum. Bu lastik pulu buraya oturtuyorum. Dışarıdayken de yerine takmadan önce şöyle gözümle görerek bunu tornavidayı oturtuyorum. Buradan ucun döndüğünü görüyorum. Ve yerine montajı kolay oluyor. Şu şekilde. Önce bir ters çeviriyorum diş tutsun diye. Ondan sonra lastik pul arada sıkışmayı sağladı. Bakın burada bir 2 milimlik mesafe kazandırdı. Şimdi bu tarafı da aynı şekilde söküp bu tarafı da aynısını yaptığımda televizyon çok az daha yükseğe bakacak. Evet. Ayarlarımızı yaptık ve televizyonu takabiliriz. Şimdi televizyonun yerine takıyorum. Eğer yükseklik ayarı biraz az gelmişse tekrar aynı şekilde söküp aynı lastik pullardan birer tane daha ilave edip tekrar yaparız, aynı şeyi deneyeceğiz. Şimdi televizyon duruşuna, şuradaki duruşuna bakıyorum. Eğer beğenmezsem şu alt kısmı biraz daha yükselmesi için, şöyle olması için bir pul daha, iki pul daha denememi yapacağım. Buradaki anten kablosunu takıp kullanıyoruz. Son kontrola geldi sıra. Yine su terazisini televizyonun üzerine koyuyorum. Ve bakıyoruz. Tam ortasında dengede şu anda. İki tarafı da ayarladığımda tam dengede ve televizyon tam dengeye ayarlanmış şekilde, sıfır olmuş şekilde. Aydın Artır'la faydalı işlerde farklı bir konuda görüşmek dileğiyle.